Merhaba, bugün seninle birlikte Mehmet Talat Uzunyaylalı'nın yazılarına, özellikle Kur'an yorumlarına şöyle bir dalıyoruz. Konumuz varlığın doğası ve yaratılışın o müthiş güzelliği. Elimizdeki kaynaklar diyor ki varlık sandığımız kadar katı değil, Allah'ın iradesiyle değişebiliyor ve her şeyde bir güzellik, bir amaç var. Bizim görevimiz de bu derin konuları biraz daha anlaşılır kılmak, o vay be dedirten noktaları yakalamak senin için. O zaman hemen başlayalım, ne dersin? İlk dikkatimi çeken şey şu oldu. Varlık dediğimiz kavram aslında oldukça göreceli. Yani kaynaklar bizim bu algıladığımız gerçekliğin sabit olmadığını söylüyor. Mesela şey örneği var, Bakara suresinde geçiyor sanırım. Çölde İsrailoğulları için bulutlar. Hani sadece gölge yapmıyor, bildiğin kudret helvası ve bıldırcın yağıyor bulutlardan. Bu bizim fizik anlayışımızın tamamen dışında, değil mi?
Kesinlikle öyle. İşte burası gerçekten büyüleyici. Bu örnekler bize şunu gösteriyor. Varlık Allah dilediğinde nasıl bambaşka bir şeye dönüşebiliyor. Yani bizim için sadece basit bir sopa ama Hz. Musa'nın elinde denizi ikiye ayıran bir mucize aleti olabiliyor. Varlık dediğimiz şey bizim o anki algımızla, bilgimizle sınırlı değil yani. Allah istediği zaman nesnelerin bildiğimiz özelliklerini, işlevlerini değiştirebiliyor. Bu da varlığın mutlak değil, göreceli olduğunu düşündürüyor bize.
Peki bu durum, yani bu esneklik sadece peygamber mucizelerine mi özel, yoksa kaynaklar bizim gündelik hayattaki gerçeklik algımız için de bir şeyler söylüyor mu bu konuda? Hani bizim gerçek dediğimiz şey de aslında o kadar katı olmayabilir mi?
Kaynaklar daha çok Allah'ın kudretinin sınırsızlığına odaklanıyor gibi. Evet ama dolaylı olarak şunu da hatırlatıyor. İnsanın kendi algısı her şey değil. Yaratıcı dilediği an her şeyi dönüştürme gücüne sahip. Bu farkındalık önemli ve bu bizi aslında ikinci önemli noktaya getiriyor. Sadece varlığın yapısı değil, yaratılışın kendisi de inanılmaz güzel.
Evet, evet, orası da çok etkileyici gerçekten. Kaynaklar ısrarla hani Secde suresinde geçiyor, Allah'ın yarattığı her şeyin güzel olduğunu söylüyor. Ve Tegabün suresinde de insanın en güzel biçimde yaratıldığı vurgulanıyor. Şöyle bir durup düşününce hakikaten öyle. Bir hücrenin mikroskoptaki görüntüsünden tut, dev galaksilere kadar ya da ne bileyim dağlar, nehirler, hayvanlar, bitkiler, mevsimlerin döngüsü, her şeyde müthiş bir ahenk, bir estetik var.
Aynen. Ve işin püf noktası şu. Bu güzellik sadece hani göze hoş gelen bir şey değil. Aynı zamanda bilinçli bir iletişim biçimi.
Kaynaklara göre doğanın o sessizliği bile Allah'ın seninle konuşma yollarından biri aslında. Ağaçlar, hayvanlar, yıldızlar, hepsi o sessiz devinimleriyle bile sanki bir şey fısıldıyorlar. Bak, sen güzelsin, güzel yaratıldın. Bu güzellikleri fark et ve bu eserler üzerinden yaratıcıyı tanı der gibi. Yani bu güzellik aktif bir davet aslında.
Vay be! Yani durup bir ağaca baktığımda o ağaç aslında benimle konuşuyor mu demek bu şimdi. Bu bakış açısı çok farklı. Bir diğer ilginç fikir de şeyden geliyordu. Nahl suresi 78. ayet. Allah sizi analarınızın karınlarından hiçbir şey bilmezken çıkardı. Buradan hareketle kaynak her şeyin başka bir şeyin karnından çıktığı fikrini işliyor. Çok katmanlı bir düşünce bu.
Kesinlikle. Tıpkı şey gibi, hani iç içe geçmiş kutular olur ya matruşka bebekler, onun gibi. İnsan annesinin rahminden çıkıyor. Civciv yumurtadan, meyve ağaçtan, süt hayvanın içinden, bitki tohumdan sürekli bir içinden doğma hali var. Bir potansiyelin açığa çıkması durumu. Kaynak bunu bir adım daha ileri taşıyor hatta. Diyor ki bir damla sudan, yani meniden koskoca insan yaratılıyor ya, işte ölümün de kendi karnında ölümsüzlüğü sakladığını, o ilk yaratılıştaki bir damlanın potansiyelinin mahşer meydanını dolduracak kadar büyük olduğunu söylüyor. Bu da yaratılışın hem ne kadar mucizevi hem de ne kadar iç içe geçmiş olduğunu gösteriyor bize.
Harika özetledin. Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak senin için ana çıkarımlar ne olur? Anladığım kadarıyla birincisi varlık algımız sınırlı, gerçeklik dediğimiz şey ilahi iradeyle her an yeniden şekillenebilir. İkincisi, yaratılan her şeyde derin bir güzellik var ve bu güzellik aslında bize yönelik sessiz bir mesaj, bir iletişim. Üçüncüsü de hayat sürekli bir şeyin içinden başka bir şeyin doğduğu mucizevi bir içinden çıkma süreci. Doğru mu anlamışım?
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Peki bunun senin için pratik anlamı ne olabilir? Kaynaklara göre şu, senin bu dünyadaki anlayışın, farkındalığın, yaşayış biçimin, yani kısaca kulluğun, senin ahiretteki varoluş şeklini doğrudan etkileyecek. Yani bu güzellikleri ne kadar fark edip ona göre yaşarsan, amellerine bağlı olarak Kur'an'da bahsedilen o yüzü ak olanlardan mı, yoksa tam tersi yüzü kederden, pişmanlıktan kapkara kesilmiş olanlardan mı olacağın belirlenecek. Yani bu dünyadaki bakış açın ebedi geleceğini şekillendiriyor aslında.
Çok düşündürücü. O zaman dinleyicimize, yani sana, üzerinde kafa yoracağın şöyle bir soru bırakalım. Eğer kaynakların dediği gibi doğanın o muazzam sessizliği bile Allah'ın seninle bir konuşma biçimi ise, acaba bu modern hayatın gürültüsü koşturmacası içinde hangi önemli mesajları, hangi fısıltıları kaçırıyor olabilirsin? Bu sessiz ama derin diyaloğa yeniden kulak vermek için ne yapabilirsin acaba?